Ne habersiniz? Bekle şunu ayarlayayım. Hı, tamam.
İki dakika sonra iki. Az ben babamın telefonunu alayım bari.
Hemen bir gidelim şuradan şöyle. Bunun şeyi kaçlı? Bekle şu ayarlar ikide bir olmuyor la. Oğlum bu nasıl bir telefon? Senin bir telefonu var dedik. Ha, şarj otuz üç az bir dur. Ha bu ne? Bu ne lan? Oğlum. Sen telefonun çok kasıyor. Oh be, yatmak varmış.
Deli misin oğlum? O Ses Türkiye'yi tekrardan oynuyoruz.
Ne o Ses Türkiye'si? Başka bir normal şarkı açak ver. Sana şarkı açayım, sen yine de söyle.
Ben yine de söyleyeceğim. Ne o ses? O Ses Türkiye'ymiş be.
YouTube.
Yalnız biraz da TikTok'lardan aç.
Ya oğlum ne TikTok?
Ana bunda TikTok yok ya. Bende var, annemde var. Babamın telefonuna bir şey yüklenmiyor. Babam silse telefonu yenisini alsa. Keşke okey değil. Ayağım gitti. Oyun yük...
Sen bakma.
Ya yüklemiyor.
Daha sonra göstereceğim sana ben.
Puh! Senin gibi bir çocuk. Bir masal varmış. Ha şeymiş abla. Bu ne oğlum? Babam benim eline telefonu almayacak da. Benim telefonumu alamaz. Öznur Me Menur falan yazmış. Ne Özgür be? Özgür Tuna olur. Tamam. Olur.
Ya buna ikide bir niye mesaj geliyor? Bak yine orada durdu.
Hep babamınki kasıyor arkadaşlar. <laughs>
Ya
Ya.
aldım al, geriye aldım. Al artık çalış.
Babamınki çalış.
Terledim. I'm savage ya, crazy ucu ya, sexy legs. Abi sırak big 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 big. Evet. Cemre Solmaz var mı? İzliyor mu? Ha?
Hadi açıl artık ya. Annen iki daha da.
Cemre Solmaz TikTok çekiyor mu artık? Çekiyor. Hep ben bir gün önce bir gün önce. Ben artık değiştim. You you with some beer and fed yes some hunger. It's your words.
<laughs>
Pepper out ablanı doing. Az dur. Kutti ver.
Buradan hiç açılmıyor ya.
Kutti.
Aha açıldı la.
TikTok şarkıları. Aferin. TikTok şarkılarını açtı. Benim bana özel bana. Koynuma engel çıktı yoluma. Neydi ya hasretin koynuma. Kız çok mu sevdin zoruma? Dönem.
Burada.
Eyvah.
Tanem aldı.
Eyvah. İstersen konuşayım babamla. Tamam. Görüşürüz.